Sizlerden birisi eğer ehli kitaptan bir gruba, kelime masum, masum, dokunulmaz demek, gruba üye olursa biliniz ki siz dinden çıkmış olacaksınız. Masonun bedeli yazılı. Ali İmran yüzde bak, bulursan bulursun. Ararsan sonra.
Hmm. Mason olduğu anda aforoz ediliyorsun yani dinden.
Yukarıdan bilgi işi.
Oo.
Neden biliyor musun? Bunlar girerken
Evet.
ben eğer buradan çıkarsam beni infaz edin diye yazı veriyorlar. Çok tehlikeli yazı.
Hmm. Anladım.
Yani hiçbir şey yapamıyor. Envai türlü e, doktorlar, şunlar bunlar kandırılarak, mason doktorlar, envai türlü öldürülürsün.
Hı hı.
Her türlü öldürülürsün. Aldığın aspirinden bile zehirlenirsin. İnfazı imzaladığın zaman.
Adamlar o derece teşkilat yani.
O derece zaten. Kaç bininci yıla girdi masonluk? İki bininci yılda. Yani. Ali İmran yüzde yazılı. Daha çok yerde yazılı ama orada kelime çok güzel. Mason diyor ya, Arapça masum.
Evet.
Yani masumiyet var ya, dokunulmazlık.
Evet.
Evet. Masumiyet değil. Mesela diplomatik masuniyetim var.
Hı hı.
Ha işte bu. bu bunlar da böyle. İsmi öyle geçiyor.
Hmm.
Aynen geçiyor.
Aa.
Ha, ha mason ha masum. Fark etmiyor.
Evet.
Ben her şeyin cevabını kitaptan bulabiliyorum. E tabii. Buluyorum ben. Yani Allah öyle bir el kitabı vermiş ki Kuşadası'nda nerede ne var, nerede ne yenir.
Bir de
Hani o kitap bende şimdi.
bir de kaptanım geçen hep beraber oturduk ya masada.
Hı.
Bir şey söylediniz. Ee, ya bir konudan bahsettiniz yani. Bir, bir anlık bir gelişmeden bahsettiniz.
Hı. Hı.
Şimdi o oldu dediniz yani. Şimdi o gelişmeden bahsettiniz.
Evet, evet, evet.
Şimdi o oldu dediniz.
Evet.
Nereden biliyorsunuz?
Ee, bu önemli bir soru.
Evet.
Önemli bir soru.
Çünkü hani elinizde telefon yoktu, kulağınıza hiç kimse bir şey fısıldamadı, bir şey izlemediniz.
Yok, ben şimdi gelenler de öyle.
Evet, yani konuşma esnasında şu anda o oldu dediniz.
Hı?
Nereden biliyordunuz?
Şu anda gelen de oydu, anlattı. Akşam haberde olurdu. Şimdi bak, Allah altı günde yaratmış. Biliyorsun ayetleri.
Dünyayı, evet.
Hı. iki, iki, iki. iki, iki, iki. iki, dört, altı. Toplamda yüz kırk dört saat ediyor altı gün.
Hı hı.
Şimdi altı günün arasına o iki ikiler var ya şunlardan domino taşı koy böyle.
Evet.
Domino taşı. Domino taşın devirmesi lazım. Yedi olmuyor. Bunu vurduğun zaman bu bunu, bunu arkasındakini devirecek. Bu zaman akışı.
Evet.
Bu zaman akışı. Hani stream denen şey.
Evet.
Zaman bu şekilde stream oluyor. Şimdi mesela derler ki Yahudiler yedi günde Allah yarattı, şey altı günde yarattı, yedinci gün dinlendi.
Hı hı.
Mümkün değil. Yedinci gün dinlenirse bu buraya düşer. Buna değmez.
Hı hı.
Fibonacci'de bir sistem var. Dünya şeyde yani domino taşı sistemi var. Bu ikisi arasında yüz kırk dört saat var. Benim için çok bol zaman. İkisi arasında yüz kırk dört saat, altı gün var.
Evet. Evet.
E sen bir gün yaşıyorsun. Ben, ben nereden biliyorsun benim altı gün yaşamadığımı?
İleriden mi gidiyorum diyorsunuz?
Bilemezsin, bilemezsin, bilemezsin işte.
İleriden mi gidiyorum diyorsunuz?
Yok, geri de gidip öğrenebilirim, ileri de gidip öğrenebilirim. Bunları alırım. Bu bir e, mekanizma.
Hımm.
Altı günlük bilgi ileri ve geri gelir.
Hımm.
Hatta düzeltilebilir bilgi. Ya, ya tabii tabii.
O! Mü müdahale mümkün yani.
Tabii. Overwrite, üzerine yazmak deniyor.
Evet.
Kur'an'da bana verilen yetki mensuh nasuh. Ama önce Kur'an'ı bileceksin. Kur'an'ı döktüreceksin.
Bir dakika, ne dediniz?
Matematik, mensuh nasuh.
Hayır, ondan önce Kur'an'da bana verilen yetki mi dediniz?
Yetki dedim. Şöyle bir yetki var. Bütün matematik falan şey biliyorsun ya.
Evet.
Birleri sıfırları yazıyorsun.
Evet.
Buradan hesaplıyorsun tıkada tıkada. Bütün bunları bildikten sonra bu yetkiyi alırsın. O zaman diyor ki şifreyi bul bakalım diyor. Şifreyi buluyorsun. La ilahe illallah. İşte la sıfır bilmem ne hani yazıyorsun ya onu. Onu koyuyorsun oraya.
Şöyle o zaman, Kur'an'da verilen yetki, yetkiyi veren
O versin o. Önemli olan senin erişmen. Erişim şeyin olma.
Baba tuvalete tuvalete götür.
Yani şeytan bile, şeytan bile cennete erişim yaptı.
Hı. Hı.
Şey oldu, haznedar oldu kovulana kadar. Şeytan bile erişim izni veriliyor ama elinde tutacaksın.
Şimdi Kaptanım.
Hı?
Şimdi bana göre yanlışım varsa da söyleyin.
Hı.
Ya kesinlikle hani, ımm, nasıl söyleyeyim, terbiyesizlik yapmak gibi bir şeyim kesinlikle yok.
Estağfurullah. Yok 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 değil. Allah bir yetki vermiyor. Sadece cevabını alıyor.
Yani şu anda sizin bulunduğunuz konum, durum ya da işte Ha.
Hı, hı. Kur'an'ı çok iyi bildiğim için Dabbetül Arz diye bana özel bir yer verilmiş. Sen her şeyi bileceksin.
Ha, şimdi oldu.
O benim. Hı.
Dabbetül arz.
Arz benim.
Çünkü şeyi söyleyeceğim.
Hı?
Eee, çok normal bir durum değil.
Evet.
<chuckles> Ondan dolayı.
Evet. Evet. Zaten normal değil. Ya ben tanıdıkça şaşarsın. Şaşarsın yani tanıdıkça.
Hı.
O öyle bir şey. Dabbetül arz.
Yalnız Dabbetül Arz işte biliyorum.
Dabbe dip dalgası demek. Dip dalgası. Bunun altındayım.
Ee,
Altında yüz kırk dört saat buralar.
hani hani ha o bahsettiğiniz şey olayı.
Buralar yüz kırk dört saat. Dip ya, dip.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ee, gerçekten ee, yüz kırk dört saat ileri
Hı hı. Hı hı. Yani bazen mesela altı gün yerine şimdi ne yapıyorum?
ve geri.
iki gün uyuyorum. Hani sekizi, sekiz saat ya bir günde uyku.
Evet.
Altı günde iki gün tutuyor.
Hı hı.
Bazen iki gün uyuyorum üst üste göremezsin beni. Dört gün hiç uyumadan yaşıyorum.
Allah Allah.
Anladın mı?
Evet.
Hı?
Bir şey daha soracağım.
Bak şöyle bir şey. Şimdi zaman gidiyor ya, akıyor.
Evet.
Bir hareket, tıp oyunu. Tıp var ya, tıp duruyor herkes.
Evet.
Ben durmuyorum. Filmi sen durdurduğun için benim merhaba, selam, sağ ol.
Herkes duruyor, siz devam. Evet. Merhaba.
Benim yüz kırk dört saat yaşadığımı görmüyorsun. Sen bunu durduruyorsun televizyonu.
Duruyor mu peki zaman? Bütün insanlar, her şey.
Duruyor zaten. Tabii tabii tabii. Hızır ne yapıyor biliyor musun? Yanında cirit atıyor. Hoş geldin diyor. O, o, öyle onlar zaten zaman efendisi onlar.
Allah Allah.
Onlar cirit atanlar.
Aa.
Yahya Aleyhisselam, Hızır Aleyhisselam.
Peki.
Ya.
Kaptanım bir şey soracağım.
Hı.
Bu <clears throat> ikinci boyuttan bahsetmiştiniz ya işte.
iki, üç, dört, on bir.
Hı.
Ha?
Mesela diğer boyutta da senden bir tane var.
Hı hı.
Ee, peki evet.
Büküm dedi. Bir tane senden var.
Evet.
Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Mesela atıyorum mesela bu bükümde öldüm.
Hı.
Diğerinde de ölüyor muyum?
Yok yok. Hayır. Evet, evet. Mesela dün şey çıktı televizyona.
Peki
E, Ferit Bey çıktı e, Vatan Partisi'nde.
hı.
Öyleli altı ay oldu adam ama çıktı.
Diğer bükümde mi?
Tabii. Adam çıktı söyledi, anlattı. Ben bir ölüyü seyrettiğimi düşündüm. Dehşet içinde kaldım.
Peki diğer boyutla, diğer bükümle daha doğrusu haberleşme yolu var mı?
Ferit Bilsever. Hı. Var. Ama direkt değil.
Nasıl?
Önce toprağın altına girersin. Yer var ya, yerin altına girersin.
Evet.
İnersin. Direkt böyle gelmiyorlar. Şimdi iki tane foton çarpıştığı zaman, tamam mı?
Evet.
Bunlar birbirinden farklı iki yöne giderler ama haberleşirler.
Hı hı.
Haberleşmeyi şöyle yapmıyorlar. Kuantum çökmesi. Buradan buraya gelmiyor haberleşme.
Nasıl oluyor?
Zamanla geri geliyor, bana vuruyor, bir dip dalgası oluyor.
Evet. Evet.
Sonra buradan gidiyor. Buna diyor ki aynı anda bunu yapacağız. O da öyle.
Allah Allah. Yani şöyle mesela şimdi benim annem babam öldüğünde ben on bir yaşındaydım. Mesela o zaman diğer tarafta bunlar ölmemiş olabilirler.
Evet. Şimdi mesela Musa'nın
Peçete ister misiniz kaptanım?
Ablası var, ablası.
Evet.
Bir de kendi var. Ablasını Lille'ye bırakmış.
Kaptanım yalnız konuşacağım diye vallahi benimle konuşmaktan hiçbir şey yemediniz. Bir taraftan atıştırsanız.
Yok ben bu kadar, tamam.
Abi bir şey yemedin ki.
Yedim ya, börek vardı, şey vardı, yedim ben.
Onun birini ben yedim. Birini abi yedi zaten.
Ye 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 ye. Bak bunlar çok güzel. Kaçırma bak, şu da çok güzel.
Yo ben tamam. Yedim.
Hı?
Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Neyi söyledim, öksürük girdi araya?
Musa'nın ablası var dediniz.
Ha, Musa'nın ablası var. Ee, başka bir kardeş yok. Musa'yı Allah öbür büküme dip dalgasında vurup dibe vurup buradan çıkarttırıyor, zıplattırıyor.
Hı hı.
Oraya gittiğinde bir bakıyor ki babası ölmüş, anne boşa çıkmış, dul, evlenmiş, Harun diye bir kardeşi var.
Diğer bükümde.
Evet, Allah'ım diyor, bu nasıl bir iş ya diyor. Hani sen soruyorsun ya. O da diyor ki Allah bu işler böyle diyor. Deniz ikiye yarıldı ne demek? İki büküme ayrılıyor her şey.
Evet.
O taraftaki Musa, bu taraftaki Musa. Kardeşim diyor benim olabilir mi diyor. Ben benim yardımcım olabilir mi? O zaman da inek kes diyor. O inek meselesi var ya, inek kesiyor.
Evet. Kurban olayı mı?
Kurban olayı, inek olayı.
Hı.
İnek inek kes diyor. Burada şunu anlıyoruz. Musa'nın burcu boğa. Onu anlıyoruz.
Hı.
Bunlar saklı. Yani demir memir var ya, bilmem nelerde saklı.
Hı hı.
O zaman bunu anlıyoruz. Öbür tarafa da şey kes diyor, inek. Öbür taraf ikna edemiyor. Hani inek bulamıyor.
Hı hı.
Kestirecek bir mal sahibi bulamıyor. Bedava bir gelecek ya. Burada kesiliyor inek, orada kesilmiyor. Oradan buraya zavallı bir inek geçiyor. Ona altın buzağı diyorlar. Altınla kapatıyorlar, içi dışına çıkmış hayvanı.
Hı.
Böğürüp duruyor. Hatırladın mı böyle bir şey Kur'an'da? Ona tapıyor herkes, altın buzağıya. Bir ara bakarsın bunlara.
O değil de ben Hindistan taraflarında öyle bir şey hatırlıyorum sanki.
Yok, Hindistan değil. Değil. Şey
Öyle bir altın inek, altın buzağı tarzı bir şey hatırlıyorum o taraflarda.
yok. Yok. O bizde.
Hı.
Bizde. Şimdi bu, bu takas ettiriyor sana. Ama iki tarafı da kesmesi lazım.
Hı hı.
Burcu gereği. Yani mesela diyelim ki sen Oğlak burcusun. Sen keçi kesmen gerekiyor.
Hı.
Öyle bir de- değişik bir durum var, anladın mı?
Anladım.
Ha.
Terazi burcuysanız?
Hı?
Terazi burcuysanız?
Terazi devedir. İ- iki örgüsü devedir.
Deve. Ha.
Enteresan değil mi?
Evet.
Hı hı. Her, hepsinin bir hayvanı var. Hepsinin. Zaten çoğunu biliyorsun. Balık var, koç var.
Aynen.
Koç keseceksin. Koç burcu koç kesecek.
En ekonomiyi balıkmış.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Evet.
Hı.
Hı hı.
Hı.